Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli ve pratik bir tarifim var. Gerekli olan malzemelerimiz yarım kilo kıyma, yarım demet maydanoz, 1 diş sarımsak, 1 küçük soğan, 5 adet büyük boy patlıcan, 1 tatlı kaşığı karışık domates ve biber salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı pul biber ve yarım çay kaşığı karabiber. Üzerisi için ise 2 adet domates, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı su. Öncelikle köftelerimiz için yarım demet maydanozu ince ince kıyıyoruz ve kıymamızın olduğu kaba alıyoruz. Ardından kıymamızın içine bir diş sarımsağımızı ve bir adet küçük soğanımızı içine rendeliyoruz. Rendeleme işleri bittikten sonra kıymamızın içine kimyonumuzu, karabiberimizi, pul biberimizi, tuzumuzu ve salçamızı ekleyip iyice yoğuruyoruz. Yoğurma işlemine kıymamızın her yeri homojen bir karışım alana kadar devam ediyoruz. Yanımıza aldığımız biraz su yardımıyla kıymamıza şekil veriyoruz ve bu sırada kıymamızın boyutunun patlıcanlardan daha büyük olmamasına dikkat ediyoruz. Yemeğinizin sosu için domateslerimizi ikiye bölüyoruz ve bir rende yardımıyla içlerini rendeliyoruz. Böylece domatesleri soymayla veya ince ince doğramakla uğraşmıyoruz. Sizler de benim gibi kıymanız için kullandığınız kabı domatesleri rendelemek için kullanırsanız domatesler kıymanızın yağını ve baharatını da içine çekecektir. Rendelediğimiz domateslerin içine yarım tatlı kaşığı domates salçamızı, sıvı yağımızı, tuzumuzu ve suyumuzu ekliyoruz. Birbirine geçene kadar karıştırıyoruz. Patlıcanlarımızın hepsinin sap kısımlarını ve uçlarını kesiyoruz. Ardından çizgili bir şekilde soyuyoruz.
Saplarını kestiğimiz ve çizgili soyduğumuz patlıcanlarımızı yuvarlak bir şekilde doğruyoruz. Patlıcanlarımızı ve köftelerimizi sıralı bir şekilde yerleştiriyoruz. Yemeğimiz piştiğinde dağılmaması için fazla boşluk bırakmamaya özen gösteriyoruz. Eğer patlıcanlarınızı ve köftelerinizi yerleştirdiğinizde ortada boş alan kalıyorsa bu bölgeye domates ve biber koyabilirsiniz. Böylece yemeğiniz pişerken dağılmayacaktır. Hazırladığımız sosumuzu yemeğimizin üzerine döküyoruz. Sosunuzun her yere değmesine özen gösterin. Böylece yemeğinizin her yere kızaracak ve lezzetlenecektir. Yemeğimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında yarım saat pişmesi yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. Üstleri kızarmış, içi ise çok güzel pişmiş. Dilerseniz pilavla da servis edebilirsiniz. Daha fazla pratik ve tam ölçülü tarifler için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.